20. yaşındayız. 20. yaşımıza girdik artık.
Şükürler olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz tabii ki. Buradaki bütün misafirlerimizle birlikte bu mutluluğu paylaşıyoruz. Tüm izleyicilerimizle olduğu gibi. 20 yıl tabii dile kolay. Ben bunu sadece son 2 yılında Samanyolu ailesindeydim. Fakat gönül bağımız 15 yıldır devam ediyor. Yapılan çalışmaların, projelerin hep iyi bir izleyicisiydik. Şimdi Anadolu'yu ifadelendirme fırsatı buldum. Güzel insanımızı, hoşgörülü insanımızı, asil kültürümüzü anlatma fırsatı buldum. Son 2 yıldır bunun çabasıyla yollarda koşup dururuz. 70 ilimize gittik. Şimdi Balkan ülkelerindeki yolculuğumuz başladı. Orada da çünkü hasretle bizi bekleyenler var. Tüm dünyada olduğu gibi. Hakikaten bu oluşumun önce dünyadaki yankılarına da bakmak lazım. Buraya geliş hikayesine bakmak lazım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde bu müstesna kanal için, bu değerli kanal için emek veren, bu kurum için emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok mutluyuz. Bir eserde Hoca Efendimiz'den bir eser seslendirme şansım olacak bugün. Akıncı Türküsü'nü Reşit Muhtar'ın çok eskilerden dinleyicilerimiz bilirler. O süreçlerden gelen güzel insanlar bu eserlerin değerini iyi bilirler. Bugün inşallah gönüllere türkülerle, bu birbirinden nadide eserlerle ulaşacağız. İnşallah bizden ayrılmasınlar. Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Önemli sanatçılarımız da var konserde.
Çok.
Onlarla birliktesiniz. Melahat Gülses, Sami Özer, Muazzez Ersoy, Ahmet Özhan, neler söyleyeceksiniz?
Ahmet Özhan var. Çok heyecanlıyım. Tabii ki bu değerli isimlerle aynı sahneyi paylaşmak ve çok değerli bir orkestrayla aynı sahneyi paylaşmak heyecan verici. Konserlerden biraz alışız ama bu çok farklı. Çok özel bir kişiden çok özel bir eser okumak, sevdiğim muhabbetle sevdiğim bir insan yüreğini, dizelerini okumak ayrı bir heyecan. Böyle insanlarla aynı sahneyi paylaşmak çok daha ayrı bir heyecan. İnşallah bu heyecana ortak olacak izleyicilerimiz de. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederiz. Yine Samanyolu TV ekranlarının sevilen dizisi İki Dünya Arası'nın başrol oyuncusu İnanç Ömer Benlioğlu yanımızda. Ona da hemen sözü vermek istiyorum. Size yaklaşık 1,5-2 yıldır Samanyolu TV ekranlarındasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu gece Samanyolu ailesi çok güzel bir organizasyonda bir araya geldi ve bu ailenin içerisinde bulunmaktan onur duyuyorum. Çok mutluyum. Tüm emeği geçen bu işlerde emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimize, takipçilerimize buradan selam gönderiyorum. Elbette 2 yıldır bunun daha öncesinde İnsan Aldan dizisinde rol alarak seyircinin karşısına çıkmıştım Samanyolu TV'de. Ve şu an İki Dünya Arasında dizisinde devam ediyorum. Bu çok onur verici bir şey benim için. Çok güzel konulara değiniyoruz. Dizimiz olarak diğer diziler de öyle. Onları da es geçmemek lazım. Bu ailenin her dizisi topluma örnek olacak önemli meseleleri anlatan diziler ve Yani hepsi birbirinden değerli. Oyuncuları da şu an burada. Onları da tebrik ediyorum. Ve İki Dünya Arasında tam gaz devam ediyor. Her gün yeni bir sürprizlerle seyircinin karşısına çıkmaya çalışıyoruz. Çok daha büyük sürprizlerimiz var. Kaçırmasınlar diyorum.
Peki şimdi bu gece de önemli bir konsere de imza atılacak. Fetullah Gülen Hoca Efendi'nin şiirleri bestelendi. Onlar seslendirilecek. Buna dair neler söylemek istersiniz? Önemli sanatçılar seslendirecek bu şiirleri yine.
Bu tabii ki bizim için çok mutlu edici bir şey. Özellikle şiir konusu beni çok heyecanlandırıyor. Ben de şiirle yakından ilgilendiğim için bu gece benim için ayrı keyifli geçecek. Bu gecede de emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu olacağım. Eminim buradaki herkes de çok mutlu olacaktır bu geceden. Ve 20. Yaşında Samanyolu TV'nin buradan kutlamak istiyorum. Tüm emek verenlerine de saygı duyuyorum. Ellerine sağlık her şey için. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Söylediğimiz gibi Samanyolu Yayın Grubu 20 yaşında. Bu 20 yılda o kadar çok şey sığdırdı ki yayın hayatına birçok kanal, birden fazla radyo ve internet platformunu oluşturdu. 20 yıla birçok gönül bağı oluştu. Amerika'dan Avrupa'ya, Asya'ya tüm insanlara sesimizi duyurduk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Mahmut Bey.